Dyson V on ikinin motor başlığı çalışmaması sorununa değindim. Neden çalışmıyor? Bozuldu mu? İade mi etmem gerekiyor? Bozuk mal mı göndermişler? Tam şuraya bakın. Bu içeri. Evet, bununla alakalı videomu izlemek için hazır olun. Motor başlık halıları çalıştırırken bir anda dönmeme sorunu yaşatıyor bize. Bunun için yastık kullanarak bunu size açıklamasını yapacağım. Bakın çok burada gördüğünüz gibi yastığı içine aldı. Bazı ince halılar var. Siz böyle içine aldığını bir anlık bir saniyeyle kaçırıyorsunuz, göremiyorsunuz ama o ince halıları bu motor başlığının içerisine muhakkak giriyor ve halıda hareket ettirdiğiniz anda çekerek bunu halıyı oradan kurtardığınız için içinde halıyı görmüyorsunuz ve diyorsunuz ki bu motor başlığı kendi kendine durdu. Bu yüzden çalışmıyor, bu bir. İkincisi de bunu şimdi buradan para yöntemiyle bunu çıkartacağız ve içine bakacağız. Şurada yan tarafında anahtar işareti görüyorsunuz. Buraya bakın şöyle bir çeviriyorum. Basarak çevirdim. Bu makine kendini kaldırdı yukarıya zaten. Çıkıyor. Bu çıktı. Bakın şu flaşla tuttuğum kısım tam, tam şuraya bakın. Bu içerideki tel var ya, bakın ses geliyor. O telin olduğu yere bakın. Bakın orada bir yumak görüyorsunuz. Tüy yumağı. O yumaklar burada birikinti yapıyor. Bakın şimdi o yumağı çıkartıyorum. Bu tüy yumağı burada birikiyor, birikiyor, taşlaşıyor. Ve bu taşlaştıktan sonra ne oluyor? Hareket etmesini engelleyecek hale geliyor. Şu an yumuşak halde çekebiliyorum. Bakın. Bakın şimdi çekiyorum. Saçlar ve yumaklar, tozlar burada birikmiş. Bunu buradan temizlememiz gerekiyor. Bu yumak taşlaşıyor. Şu an yumuşak. Ben bunu buradan semsert çıkarttığımı biliyorum. O kadar paniklemiştim ki çalışmıyor, bozuldu diye. Sadece buradan bunu temizleyeceksiniz ve çözüm. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu tekrar takalım. Bakın ok yönü. Böyle yapınca açıyor. Böyle yapınca kapatıyor. Ok yönünün açma yönüne doğru bastırıyorsunuz. Sonra kapatma yönüne doğru çeviriyorsunuz. Sıkıştırmak için tık sesini duymanız yeterli. Tekrar ediyorum. Açtım. Bastım. Parmağımla önce bastırarak oturtturuyorum. Sıfırladım. Sıfırladıktan sonra tık sesi duyacağız. Evet. Tamamdır. Haznemize tekrar yerleştirdik. İki sorun dedik. Bir, halıya takıldığı için çekme esnasında halının içeri girip çıktığını göremiyorsunuz. İkincisi de orada az önce tüy aldığımız yer taşlaşıyor ve motorun dönmesini engelliyor.